Evet arkadaşlar, sorumuza bakacak olursak 1 bölü 5'i su dolu olan yukarıdaki sürahide 1 bölü 5'i dolu olan aşağıda verilen yukarıdaki sürahiyle eş olan doluluk oranının altlarında verilen aşağıdaki sürahilerle hangisinde boşaltılırsa suyun bir kısmı taşar. Yani burada 1 bölü 5'lik bir su miktarı var. Sürahiler aynı sürahiler. Şekil olarak da biraz eşit gibi çizmişler. Onu da ayarlasalar iyi olurdu. Buradaki su, şuradaki su, bunlardan hangilerine boşaltılırsa taşacaktır. Taşmasının anlamı nedir? Tam dolmuştur ve birazcık da dışarı sızmış olacaktır. Aktarılmış olacaktır. O zaman rasyonel sayıları topladığınız zaman sonucun birden büyük olmasına bakacağız. Hangisinde toplam yapıldığında birden büyük çıkıyorsa o şıktaki sürahiye boşaltıldığında taşma işlemi olacak anlamına gelir. A şıkkından başlayalım. A şıkkında 1 bölü 5 aktarıldığı zaman 1 bölü 5 ile 3 bölü 4'ü toplarsak bunun sonucu birden büyük geliyor mu gelmiyor mu ona bakacağız. Payda eşitlemesi yapıyorum 4 ile 5 ile. Şu işlemi yaparsam 4 artı 5 kere 3 15 bölü 20. Buradan gördüğünüz gibi 19 bölü 20, bu birden küçük bir sayıdır. Demek ki taşma olmamış. B şıkkına bakıyoruz. 5 bölü 7 ile 1 bölü 5'i toplarsak payda eşitlemesi yapıyorum 5 ve 7 ile. 5 kere 5 25 artı 7 bölü 35. Burada 32 bölü 35. Bu da taşma işlemi gerçekleşmemiş. C şıkkına bakıyoruz. 1 bölü 5 ile 7 bölü 10'u topluyorum. Payda eşitlemesi 2 ile çarpıyorum. 2 artı 7 bölü 10. Buradan 9 bölü 10 geliyor. Bu da birden küçük bir sayı olduğu için taşma olmamış oluyor. D şıkkına bakıyoruz. 1 bölü 5 artı 9 bölü 11. Payda eşitlemesi yapıyorum. 5 ve 11 ile. 11 artı 45. 5 kere 9 45 bölü 55. Burası da gördüğünüz gibi 56 bölü 55. Bakın bu birden büyük bir değer. Demek ki burada taşma işlemi gerçekleşmiş. Yine E şıkkını da kontrol edelim. 10 bölü 13 ile 1 bölü 5'i toplarsam 5 ve 13 işlemini payda işlemesi yaparsak 50 artı 13 bölü 65. Buradan 63 bölü 65. Bu da birden küçük. Demek ki cevabımız D şıkkı olur.
Evet arkadaşlar, bu sorumuzda devirli ifadeleri var. Görüyorsunuz, dikkatinizi çekmiştir. Devirli ifadelerde şöyle bir açıklama yapalım. Devirli sayıları rasyonel sayıları nasıl çeviriyoruz? X, Y diyelim ki Y devirli olsun. Burada bütün gördüğümüz sayıyı hepsini yazıyoruz. Virgül yokmuş gibi X, Y sayısı olarak yazıyoruz. Devir etmeyen kısmı çıkartıyoruz. Bölü ne kadar devir edilmişse o kadar 0, virgülden sonra devir etmeyen kadar da 0 atıyoruz. Yani Y değeri bir tane devir yaptığı için 9, virgülden sonra devir etmeyen olmadığı için 0 yazmıyoruz. Yani şöyle bir şey olsaydı X, Y, Z, Z devirli olsun. O zaman burada ne yazacaksınız? X, Y, Z'den X, Y'yi çıkartıyoruz. Bölü bir tane devirli var. Bir tane de devirli olmayan sayı var virgülden sonra 0. Bunu da bu şekilde yazıyoruz. Bu hatırlatmalardan sonra AB devirli, B devirli olmuş. Bunun yerine o zaman ne yazacağız? AB eksi A bölü 9. BA A devirliyor. Bunun için ne yazacağız? BA eksi B bölü, şunu parantez içinde yazalım da karışmasın, 9. Bu ifadeyi düzenleyecek olursak bu 5,3 devirli. Bunu da nasıl yazacağız? 53 eksi 5 bölü 9 şeklinde yazacağız. Hepsinin paydalarında 9 olduğu için 9'u ihmal edebiliriz. Hepsinden 9'u çıkartabiliriz. Sadeleştirebiliriz yani. AB sayısını nasıl yazıyoruz? 10 tane A, bir tane B olarak yazıyoruz. Eksi A. BA sayısını ne yazıyoruz? 10B artı A olarak dışarıda eksiyle çarptığımızdan eksi 10B eksi A eksi ile eksi B artı B yapar. Eşittir. 53'ten de 5 çıktı. 48 olarak buluruz. Buradan işlemi devam ettirecek olursak buradan A'ları toplayalım. 10 tane A burada var. Bir tane A çıktı. 9 tane A. 8 tane A oldu buradan. 8 tane A. Eksi 10B var. Artı B eksi 9 artı B eksi 8B olur. 8 tane A eksi B 48 olur. O zaman A eksi B o zaman ne olacaktır? 6 olacaktır. AB rakamları arasında fark 6 olacaktır. Bu hangi durumda olur? B'nin tabi A ve B rakam diyor. B burada 0 almıyoruz. 0 başta bir değer gösterdiği için B'nin yerine 1 aldığımız zaman B'ye 0 alsak ve bu çarpım 0 yapacaktır. B'nin yerine 1 alsak A'nın değeri ne olacaktır? 7 olacaktır. Bu çarpımı yaptığın zaman da ne gelecektir? Çarpım 7 gelecektir. B'nin yerine 2 aldığımız zaman A'nın değeri ne olacaktır? 8 olacaktır. Çarpımı yaptığımız zaman 16 yapacaktır. Arttı. B'nin yerine 3 alırsak A'nın değeri 9 olacaktır. Çarpım değeri de ne olacaktır? 27 olacaktır. Bundan daha da artış olmaz. B çünkü 4 verdiğimiz zaman A'nın değeri rakam olmaz. Dolayısıyla 27 cevabı C şıkkı bulmuş oluruz.
X, Y, Z birbirinden farklı birer pozitif tam sayı olmak üzere 3,3 3 devirli etmiş. Bunun açıklaması nasıl yazıyorduk? 3 hepsini yazıyorduk. 33 eksi 3 3 çıkartıyoruz. Bir tane devirli olduğu için bölü 9 yazıyoruz. Eşittir x artı y bölü z. X, Y, Z birbirinden farklı pozitif tam sayılar. Buradan işlemi yaparsak 30 bölü 9 olarak buluyoruz. Bu da eşittir x artı y bölü z. Şimdi buradaki ifadeyi x hangi durumda olabilir? Bakıyorsunuz burada 3 tam ifadesi var. 27 artı 3 bölü 9 şeklinde yazarsam 3 artı 3 bölü 9 oluyor. Şimdi burada x, y, z'nin birbirinden farklı olması gerekiyordu. X'in yerine 3 alsak y'nin yerine 3 alamayız. 3 bölü 9'u sadeleştirirsek 1 bölü 3 olarak yazsak z ile x bu sefer aynı değer oldu. Değiştirelim. 3 artı 1 bölü 3 ifadesinin 3'ü 2 artı 1 olarak yazalım. 1 bölü 3. Şu ifadeyi rasyonel olarak yazarsak 4 bölü 3 yapar. Bakın burada birbirlerinden farklı elde ettik x, y, z değerlerini. X'in yerine 2, y'nin yerine 4, z'nin yerine 3 düşünürsek toplamı ne olacaktır? 9 olacaktır. Cevap B şıkkı. Aşağıda 4 kişilik un helvası tarifi için gerekli olan malzeme miktarları verilmiştir. Burada malzeme listesini görüyorsunuz. En aşağıda da bir çay bardağı bir su bardağının 2 bölü 3'ü kadar. Yani bir çay bardağı bir su bardağının 2 bölü 3'ü kadar. Bir yemek kaşığı bir çay bardağının yemek kaşığı bir çay bardağının 1 bölü 4'ü kadar. Şimdi burada çay bardakları ortak ifadeler gördüğünüz gibi. Çay bardağını biz çay bardağını 4x kabul etsek, çay bardağını 4x kabul etsek, o zaman yemek kaşığı ne olacaktır? 1x olacaktır. Çay bardağını 4x kabul edince su bardağı ne olacaktır? Su bardağı bakıyoruz. 2 ile 4 sadeleşti. 6x oluyor. Hepsini ortak bir değişkene göre ifade etmiş oldum. Şimdi malzeme listesine bakalım. Ne kadar malzeme gerekiyormuş? Bir çay bardağı sıvı yağ demiş. Hemen bunun karşılığı ne olacaktır? Bir çay bardağı 4x demişiz. 4x sıvı yağ miktarı lazım. Bir su bardağı şeker demiş. Şeker su bardağı neymiş? 6x. 6x miktarı lazım. 2 su bardağı su demiş. Su neymiş? 6x. 2 su olduğu için 12x. Bir yemek kaşığı tereyağı. Yemek kaşığı x olduğuna göre burası 1x. 1,5 su bardağı un demiş. Su bardağı neydi? 6x. 6x çarpı 1,5 kaç yapar? 1,5 çarptığımız zaman 9x yapar. 9x çarpı elde ettik. 6 çarpı 1,5 ne olur? 9x yapar. Evet, tamam.
Devam ediyoruz. Bir çay bardağı ceviz. Çay bardağı neydi? 4x. 4x kadar da ceviz. O zaman toplam malzeme listemizde ne oldu? 9, 3, 13, 9, 4, 13. X de burada var. 14, 26, 32, 36x. Toplam miktar 36x. Şimdi buna göre un helvası tarifinden yararlanarak yapılacak helva için kullanacak un miktarını. Un miktarınız neymiş? Un miktarı nerede? Un miktarı evet şu. 9x. O zaman 9x un miktarının tüm malzemeye oranı, tüm malzemede 36x olduğuna göre bu oran 1 bölü 4, cevap B şıkkı olur. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Burada ondalıklı ifadeler var bakın. Önce bu ondalıklı ifadeleri bir düzene koyalım. 0,7 demiş burada. 0,7 bunu rasyonel olarak yazmayalım, kalsın. O zaman şuradaki bölme işlemleri bir sadeleştirelim. 0 cevap da ondalıklı olarak vermiş çünkü. 2'den 1,4'ü çıkartıyoruz. 2,0'dan 1,4'ü çıkartıyoruz. Ne olacaktı? 0'dan 4 çıktı 6. 10'dan 4 çıktı 6. 1'den 1 çıktı 0. 0,6. Burada 0,6 yazıyoruz burayı. 0,9'u 0,3'e böldüğümüz zaman ne oluyor? Şu virgülleri aynı basamaklı olduğu için virgülleri görmesek de direkt 9 bölü 3 de yazsak aynı sonucu verecektir. Bu da 3 olacaktır. 0,6'yı 3'e bölersek ne olacaktır? 0,7'yi başta yazdık. 0,6'yı 3'e bölersek 0,2 olacaktır. 0,7'den de 0,2'yi çıkartırsak C şıkkını bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda da çarpma işleminin nasıl yapıldığına dair kural anlatıyor bize. Bir çarpma işlemi nasıl yapılıyormuş birlikte öğrenelim. Kartlardan biri yatay, biri dikey duruma getirilerek üst üste getirildiğinde. Şimdi burada iki tane kart var. Birincisi bu, ikincisi bu. Bunun üstüne şurada bakın 3 tane parça. Bunun üstüne şu ne olmuş? Yan getirilmiş. Şu şekilde yan yatırılmış. Şöyle yan olarak çevrilmiş. Burada görüyorsunuz. Üstüne bindirilmiş bu kart. Şu taralı bölge, her ikisinin kesişim olan şu taralı bölge ne oluyor? Bizim 2 bölü 6 ifadesine eşit oluyor. Çarpma işlemi 1 bölü 3 olarak bulmuş oluyoruz. Buradan işlemi yaparsak ikiler sadeleşir. Evet, gerçekten de 1 bölü 3 işlem doğru olmuş oluyor. Buna göre yukarıda verilen 4 farklı kesir kartının hangi ikisiyle yapılan çarpma işlemi modellemesi 1 bölü 2 kesirini elde eder? Aslında kartların her birinin Rasyonel olarak ne ifade ettiğini yazsak, çarpma işlemi yapsak bile yine sonucu bulmuş olacağız. İlla şekil üzerinde çizmeye gerek yok. Birinci kartın rasyonel karşılığı nedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 bölü 6'dır. İkinci kartın rasyonel ifadesinin karşılığı nedir? Bu da 1 bölü 2 bölü 2 bölü 3'tür. Üçüncü kart 1 bölü 2'dir. Dördüncü kart 3 bölü 4'tür. Şimdi burada hangi ikisini çarparsam 1 bölü 2'ye ulaşırız? Bakın 2 bölü 3 ve 3 bölü 4. 2 bölü 3 ile 3 bölü 4'ü çarptığınız zaman ne olacaktır? 2 bölü 4. Bu da 1 bölü 2'yi verecektir. Yani 2 ve 4 bu işlemi bize yaptıracaktır. 6 C şıkkı olacaktır. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor bu sefer. Buradaki ondalıklı ifadeleri düzene koyalım. Şurada gördüğünüz gibi ondalık sayılar yok. O zaman 7 bölü 004 ne demektir? 4 bölü 100 demektir. Eksi 0 125 ne demektir? 125 bölü 1000 demektir. Bunun eksi ikinci kuvveti. Şimdi bu ikinci kesir bu olduğuna göre ters çevirip çarpılacaktır. 7 çarpı 100 bölü 4 eksi. Burada eksi kuvvetin eksi olması ifadenin çarpmaya göre tersinin alınacağını gösteriyor bize. O zaman 1000 bölü 125 yazarsak bunun karesini alacakmışız. 100'ü 4'e böldüğümüz zaman 25 yapar. 7 çarpı 25 eksi 1000'i 125'e bölersek 8 yapar. 8'in karesi. 7 çarpı 125 7 kere 5 35, 7 kere 2 14, 175 olur. Eksi 8'in karesi de 64 olur. Bu işlemi yaparsak 111 sonucunu bulmuş oluyoruz. Cevap E şıkkı. Aşağıda verilen eş parçalara ayrılmış şekiller bir bütünü, boyalı bölgelerin alanları toplamının şeklin toplam alanına oranı ise yani rasyonel karşılığı ifade edilmesinden bahsediyor. Birinci şeklimizin rasyonel karşılığı bakın 4 eşit parçadan 2 tanesini taramış, 2 bölü 4 olarak yazarız. İkinci ifadeyi bilmiyoruz. Ona da x diyoruz. X. Üçüncü ifadeye bakıyoruz. 6 parçaya ayrılmış, bir tanesini taramış. O zaman buna da 1 bölü 6 diyoruz. Ve sonuç olarak kısmı üçgenin iki eşit parçaya ayrılmış. Bu da 1 bölü 2 olarak yazıyoruz. Bu işlemi yazacak olursak 2 bölü 4 çarpı x artı 1 bölü 6 eşittir 1 bölü 2. Buradan x bölü 2 olarak buluyoruz. Eşittir 1 bölü 2 eksi 1 bölü 6. 3 ile 2 ile 3 ile genişletirsek 1 burası. Burası 3 eksi 1 bölü 6 ne olacaktır? X bölü 2 eşittir 2 bölü 6 olacaktır. X bölü 2 eşittir 1 bölü 3 olacaktır. X eşittir 2 bölü 3 olacaktır.
Bizim aradığımız kesir 2 bölü 3. Bakalım buradaki şıklarda 6 parça olduğunu görüyorsunuz. O zaman 6 parçaya ayıracak olursak 2 ile genişlettiğimiz zaman 4 bölü 6 olacaktır. Demek ki 4 tane boyalı şekil görmemiz lazım. 4 tane boyalı şekilde D şıkkında görüyorsunuz. Diğerleri olmuyor. Cevap D şıkkı.